Merhabalar canlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınıza geldim. Bir arkadaşımız özellikle yazmış. Ona istinaden bu gece çekmek istedim. Yeni bir açılım ile hemen karşınızda olmak istedim. Anladım ki enerjiler bu yönde. Aklındaki kişi neden aklımdan çıkmıyorsun? Yoksa sen de mi beni düşünüyorsun? Ben de mi senin aklındayım? Bununla ilgili bir bakım yapacağız canlarım. Bir bakalım aklımızdaki kişi bizim aklımızdan neden çıkmıyor? Yoksa o da mı bizi düşünüyor? O da mı bizi hissediyor? Bir sizlerle bakalım istiyorum. Kolektif bir açılım canlarım. Zamansız zamanı niyet alınmış bir açılımdır. Videoma ne zaman denk gelirseniz beni o zaman dinleyebilirsiniz. Benim niyetim abonelerimedir. Kanalımın abonelerine şimdiden şifa olsun. Sizler de niyetlerimize dahil olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup yanında çıkan zil bildiriminden tümünü işaretlediğiniz takdirde videolarımızdan ilk sizler de haberdar oluyorsunuz. Haydi bakalım, hem enerjilerinizi gönderin hem abonenizi olun. Ben de sizlerin adına bir aklımdaki kişinin öncelikle güncel enerjilerinden bir başlamak istiyorum. Bir bakalım güncel enerjilerinde aklımdaki kişinin neler hakim. Şimdi canlarım, kendi kendini dolduruşa getirdiği, en kötüsünü beklediği, uykusuz gecelere yol açtığı bir gündemi hayatında söz konusu olarak gözüküyor. Evet, ilerleme arzum var. Daha anlamlı bir şey arayışı içerisine girdim. Birazcık ruhsal ve duygusal büyümemi tamamlamak istediğim bir gündemim söz konusu ama biraz da etrafımdakilere zaman ayırmam lazım. Artık biraz daha duyarlı bir yaklaşım takip etmem gerektiğine inanıyorum. Zorluklarla artık kibarca ve anlayışla uğraşma süreci içerisine girdim. Birazcık hayatımda yeni kariyer fırsatları var. Borçlarımı ödemeye başladım. Bir kredi almaya başladım dediği veya hani bir kredi çektim dediği bir gündemi de söz konusu olabilir. Evet, belki sana karşı maske taktım, bir şeyleri gizledim. Hakikati özellikle senden gizledim, sakladım. Olanı olduğu gibi sana bu ilişki içerisinde, bu süreçte yansıtmadım belki. Hatta bazen mutsuzluğumu bile gülümseyişle süsledim. Öyle bir maske taktım. Ama sıkışıp kaldım. İşin içinden çıkamaz hissettiğim bir gündemim var şu anda ya. Akıl ve kalpte tutsaklık var dediği. Bu yüzden kendi kendini dolduruşa getirdiği, uykusuz gecelere ittiği bir gündemi söz konusu. Lakin bu insan sizden bir kavuşmak istiyor. Bu ilişkiyi enerjisel olarak yeniden canlandırmak, yeniden barışmak, hayatına sizi yeniden almak istedi. Çünkü sizi çok özledi. Hatta sizden bakın güneş kartıyla Sizden mutlu sonuca gitmek istedi. Artık kendine güvenmeye başladı. Eski sıcaklığı tekrar açmak, eski sıcaklığı sizden tekrar kucaklamak istediği ve sizden kavuşmak istediği bir gündemi söz konusu. Bu yüzden bir ilerleme arzusu içerisine girmiş. Daha anlamlı bir şey arıyorum. Ruhsal ve duygusal büyümemi tamamlıyorum dediği enerjiler şu anda anlık olarak aklımızdaki kişinin üzerinde hakim olarak gözüküyor canlarım. Peki. Neydi başlığımız? Aklımdaki kişi aklımdan çıkmıyorsun. Sen de beni düşünüyor musun? Söyle o zaman bakalım. Benim aklımdan çıkmıyorken aklımdaki kişi. Senin düşüncelerinde ne var? Ben var mıyım? Veya benimle ilgili neler düşünüyorsun? Kupa Kralı, Kılıç Sekizlisi, Para Üçlüsü, Dünya, Değnek Dokuzlusu ve Değnek Kraliçesi. Şimdi canlarım, sizle ilgili düşüncelerine şöyle bir baktığımız zaman bu insanla aynı ortamda çalışıyor olabilirsiniz. Bu insanla aynı ortak bir iş yapmış olabilirsiniz daha önce. Ya da beraber çok fazla ortaklaşa bir şeyler paylaştığınız gündeminizde üzerinizde hakim olmuş olabilir. Bu insan diyor ki evet seni eli kolu bağlı, çaresiz bir çare bıraktım dediğim bir gündemim söz konusuydu. Evet, ben de bu ilişki içerisinde ya da bu süreçte yara aldım mı? Yara aldım, yara verdim. Ayağa kalktım mı? Aslında evet ayağa kalktım ama gel gör ki ne kadar zor şartlar altında ayağa kalktım. Hala bir şeyler hayatımda sıkıntı, kafam, gözüm <laughs> yaralı tabiri caizse. Yani yara alarak çok fazla sıkıntıya düşerek bu süreçten çıktım. Oysa sana duygularımı göstermek, olan duygularımı içimde saklamak yerine sana sunmak istediğim bir gündemim de üzerimde hakim. Lakin bunu bir türlü sana gösteremiyorum. Sana bir türlü sunamıyorum. Seni çok üstün, seni çok ne istediğini bilen, tuttuğunu koparan, kendi kendine yetebilecek bir insan olarak görüyorum. Bazen senden yeni başlangıçlar yapmak istesem de buna hazır olup olmadığımı bir türlü kestiremiyorum. Aslında yaptığım ya da geçen bu süreçten büyük bir bilgelik aldım, büyük bir ders aldım. Olgunluk içerisine girdim. Sana bağımlılıkla çalıştırıyorum. Senden bir şekilde kopamıyorum. Büyük bir geçişten geçiyorum şu anda. Ama Bir şeyleri de senden başlatmak istiyorum dediği düşünceler üzerinde hakim olarak gözüküyor. Hatta mutluluk yakalamak istiyorum. Senden bir kutlama yapmak istiyorum. Olan duyguları ortaya çıkarttırmak istiyorum. Çünkü seni çok çaresiz bıraktım bu ilişki içerisinde. Seni çok eli kolu bağlı bıraktım. Bir türlü o bilgeliğe, o olgunluğa belki erişememiştim. Ama şu anda artık ne istediğimi biliyorum ve buna göre hareket etmek istiyorum. Sana bir teklifle gelmek, senden bir kutlama yapmak, senden bu ilişkiyi yeniden başlatmak istediğim bir gündemim söz konusu. Çünkü büyük bir geçişten, büyük bir dönüşümden geçiyorum ben. Bana o şansı verirsen senden yeniden bir dünya kururuz. Zamanla birbirimizin içinde oluşan yaraları sararız. Ben buna inanıyorum. Çok güzel duygularım da var. Bunu sana artık kutlama yoluyla bir şekilde göstermek istiyorum dediği düşüncelerde aklımızdaki kişinin düşüncelerinde hakim olarak gözüküyor canlarım. Peki. Soralım. Aklımdaki kişi ben seni aklımdan çıkaramıyorken, unutuyorken, unutamıyorken sen neler hissediyorsun bana karşı? Bana karşı duygularında neler var? Kılıç Kraliçesi, Değnek Yedilisi, Yıldızlar, Para İkilisi, Kılıçası. Evet. Şimdi burada duygularına baktığımız zaman canlarım, bir kere parayla sizin aranızda dengeyi bir türlü sağlayamadı. Dengeyi bir türlü kuramadı. Belki de duygularını göstermek parasal adımlardan geçiyordu. Lakin bunun bir türlü dengesini kuramadı. Bir türlü bunu bir şekilde size gösteremedi, size sunamadı. Bu enerjiler gündeminde hakim olarak gözüküyor. Ve siz bu insana kılıcını kaldırdınız. Bu insana belki siz tepki gösterdiğiniz bir gündeminiz söz konusu olmuş. Ama bu insan der ki bize, Evet, bir şeyler sıkıntı. Ben bir şeyleri sanki çözmeye çalıştıkça yeni bir sıkıntı gündemimize çıkıyor. Aramıza giren engeller ve sıkıntılar var. Farkındayım ama ben bir o kadar da şansımızın açık olduğunu, bu ilişki içerisinde şansımızın parladığına inandığım bir gündemim söz konusu. İşaretleri fark ediyorum. Seninle ilgili evrenden kaçamadığım bir şekilde işaretlerin karşıma çıktığı bir gündemim söz konusu. Evet, hayatımda bolluk bereketten yükseliyor ama hayatımın en bereketli, en değerli ve en parladığı dönemi hissediyorum. Aslında senden görkemli güzel bir sürece adım atabiliriz. Buna da inanıyorum. Ben tamamen ne yaptıysam zihniyetimin kurbanlığı yüzünden yaptım. Ama bakın düşüncelerde de duygularda da bilgelik ve geçit kartını aynı anda verdi canlarım. Gerçekten o bilgeliğe artık erdim. Artık o olgunluğa erdim. Artık ne istediğimi biliyorum ve bir geçitten geçiyorum. Bir şeyleri yeniden oldurmak istiyorum. Evet, korkuyorum. Sana adım attığım zaman bana kılıcını kaldırır mısın? Bana bir tepki gösterir misin? Bununla ilgili endişelerim yok mu? Var. Ama farkındayım ki kendimle ilgili de artık şu ikilemlerden kurtulmak, keskin net kararlar almak, aramızda engel olarak gördüğüm her ne varsa bunları teker teker ortadan kaldırmak istiyorum. Seninle ilgili dediğim gibi farkındalığım yüksek, işaretleri fark ediyorum. Sevdiğimiz şarkılar, hatta bazen beni durduran bir aksilik bile bana şu aralar mesaj verdiğine inandığım bir gündemim söz konusu. O yüzden seninle ilgili işaretler karşıma çıkıyor. Görkemli bir sürece girmek, yani hayatımın en bereketli sürecine girmek istiyorum. Senden inanıyorum ki bir şeyleri yoluna sokabilirsem bu şansımız da var. Bu ilişkiyi tekrar da oldurabiliriz. Bunun da farkındayım. Ama nasıl söyleyelim? Şöyle bir şey var burada ya. Ağır olarak hissettiğim şurada, burada şu var. Bir türlü dengeye gelemeyen, bir türlü bir şeyleri toparlamak istese de, yani savsaklayan bir aklımızdaki kişi yok burada. Bir şeyleri toparlamak istese de hep bir aksilik, hep bir sıkıntı, hep bir önüne engeller. Tam bir şeyi toparlıyorum, yeni bir engel. Tam bir şeyi kaldırıyorum, yeni bir sorun. Ve bu sefer de sorun olarak sizin ona tepki göstermeniz, sizin ona kılıcınızı kaldırmanız, sizin onu istememeniz bu insana büyük üzüntü verir olarak gözüküyor. Yani ben sana o bilgeliğe erdiğimi, o geçişi hayatımda tamamladığımı, seninle ilgili işaretler aldığımı ve senden bir şans istediğimi, eğer karşımda olsan veya seninle ilgili olan duygularımda şu anda bunlar dediği bir süreçten geçiyor canlarım.
Peki aklımdaki kişi, ben seni unutamıyorum. Sen beni unuttun mu? Ben seni aklımdan çıkaramıyorum, unutamıyorum. Sen peki hayatında bir başkası var mı? Beni unuttun mu? Bunu bana bir söyler misin? Para altılısı, kılıç dokuzlusu, güç, değnek üçlüsü, kupa dokuzlusu ve imparatoriçe. Şimdi canlarım, beni unuttun mu dediğim zaman bir kere burada bize diyor ki ben bu ilişkide alma verme dengesini koruyamadım. Bir şeyleri dengeleyemedim. Bir şeyleri olduğu gibi yansıtamadım. Olduğu gibi bir dengeyi kuramadım. Benim bakın enerjilerde çıktığı gibi kılıç dokuzlusu burada da çıktı. Ciddi anlamda huzursuz olduğum, uykusuz olduğum gecelerim gündemimde hakim. Bir şeyler yoluna oturmuyor. Düşünüyorum, uzaklara dalıyorum. Bir gün kavuşabilir miyiz? Bir gün bir araya gelebilir miyiz? Bir gün her şey yoluna girer mi? Bununla ilgili düşüncelere de giriyorum. Seviyor muyum? Aslında evet, seni gerçekten çok sevdiğim bir gündemim söz konusu ama seni çok güçlü buluyorum. Ben senin kadar güçlü olduğuma inanmıyorum. Sen çok güçlüsün. Çok ayakların yere sağlam basıyor. Sen tuttuğunu koparan, ne istediğini bilen bir yapıya sahipsin. Bense bir o kadar pasif kalan, bir o kadar hareket etmekten korkan bir yapıya sahibim. Düşünüyorum nasıl olur bir şeyler, nasıl yoluna gider. Ama bir durağanlık da söz konusu. Sadece uzaklara bakarak bunları düşündüğüm bir durum var. Aslında sevdiğim şeyleri yapmak istediğim bir gündemim üzerimde hakim. Yani belki birazcık kendime zaman ayıracağım. Belki senden görüşmek isteyeceğim. Belki buluşmak isteyeceğim. Hatta bu durumu artık sona erdirmek, bu içinde bulunduğumuz karmaşayı bir özgürleştirmek, artık önümüze yeni mutluluk fırsatları çıkartmak, geçmişi seninle beraber arkada bırakmak istediğim bir gündemim söz konusu. Aslında her şeyi yapabilecek gücüm de olduğuna inanıyorum. Yeter ki ben isteklerimin peşinden gideyim. Hayatıma bana yardım edecek bir şekilde bir şeylerin çıkabileceğine de inanıyorum. Çünkü ben sensiz çok yalnızım. Ben sensiz bir çareyim. Hatta sensiz kendimi Büyük bir sessizlik içerisinde de aldım. Sana çok aşığım ya. Senin de bana aşık olduğuna inanıyorum. Senin de beni sevdiğine inanıyorum. Ama gel gör ki seni aklımdan da atamıyorum. Sadece bir şeyler düzeltebilmek için biraz zamana ihtiyacım var. Bu durum emin ol ki sona erecek. Ben de seni aklımdan çıkartamıyorum. Ben de seni düşünüyorum. Ben de her şeyi yapabileceğime inanıyorum. Geçmişi arkada bırakıp önümüzdeki yeni mutluluk fırsatlarını yakalamak istiyorum. Bu durumu geride bırakmak istiyorum. Senden tamamlanmak, mutlu aile olmak, huzura ermek istiyorum. Sadece bununla ilgili biraz daha zamanım var. Bakma büyük bir sessizlik içerisindeyim. Belki senden iletişimsizlik içerisindeyim ama bir o kadar da yalnızım. Bu ilişkideki dengeyi bir türlü koruyamadım ve birbirimize aşık olduğumuzu bildiğim halde bir türlü bir şeyleri biz yoluna sokamadık dediği gündemi de üzerinde hakim. Peki bu süreçte şurada bize bir cümle söyleyecek olsa ne söylerdi? Beni bekle, hayatımı ve kendimi düzelteceğim dediği, hayatımı ve kafamı daha doğrusu düzelteceğim dediği bir gündemi söz konusu. Yani beni bekle, ben bir şeyleri toparlayacağım. Bakma benim bu sessizliğime, bakma bu kendi halime dönmüşlüğüme. Benim de huzursuz, benim de uykusuz gecelerim var. Ben de bir şeylerin bu şekilde olmasını zaten hiç istemedim. Ama sen çok güçlüsün. Bir gün senin o gücüne de erişebileceğime inandığım. Bunun için birazcık çabaya, birazcık emeğe, birazcık da zamana ihtiyacım olduğunu bildiğim bir süreçten geçiyorum dediği gündemi üzerinde hakim canlarım. Peki canlar, beni dinleyen sizler bu süreçte ne yapmalısınız diyelim. Bir de bunu bakalım son olarak. Bakalım. Zeka, meditasyon, kendi kendine kabullenme, yoldaki ışık, aydınlanma ve umut. Şimdi canlarım, bu süreçte sizler neler yapmalısınız diye baktığım zaman belki birazcık kendi inzivanıza çekilip meditasyon yapacağınız, kendinizi rahatlatacağınız, bir şeyleri akışına bırakacağınız, bunun yerine önünüzü görmek için çaba göstereceğiniz, yolunuzdaki ışığın farkına varacağınız bir süreciniz üzerinizde hakim olabilir. Kendi kendine kabul edin bir kere.
Kavuşacaksınız. Kavuşmanız için bir umut var aslında diyor. Bir umut olduğuna belki beni dinleyen sizler inanıyorsunuz. Evet, biz kavuşacağız, bir umut var. Ama biraz meditasyon yapsanız, biraz aslında bilgelikle o zekanızı nasıl diyelim bilgeliğe birazcık yorsanız aslında yolunuzdaki ışığın farkına varacaksınız ve bu sayede büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız olarak gözüküyor. Çünkü kendinizi iyileştirecek güç ilahi adalet tarafından sizlere sunulmuş olarak gözüküyor. Yani aslında şefkatlisiniz. Aslında yani içinizdeki şefkati bulun diyor. Kendi içinizdeki ışığa odaklanın. Bolluk, bereket, yeni fikirler, yeni durumlar zaten sizinle. Yeter ki sizler bir şeylerin farkına varın. Kendi kendinize kabullenin. Aydınlanma yaşayın. Kavuşmanız için bir umut olduğuna inanın dediği gündemi de söz konusu. Evet, bakın aklınızdaki kişi beklentilerinizi yerinize getirebiliyor mu? Bilir miymiş? Bunu bilmiyorum diyor ama bazen ilk adımı senden de beklesem aslında benim hayalim sensin. Biliyorum belki bir şeyleri beklemeye yüzüm yok, beklemeye gücüm yok ama bu süreçte sizin yapmanız gereken bol bol meditasyon, kendi kendinize bir şeyleri kabullenme, bu sayede aydınlanma ve yolunuzdaki ışığı bulacağınız, kavuşmanız için bir umut var. Yeter ki kendi içinizdeki sevgiye ve ışığa odaklanın. Yeni projeler, bolluk, bereket içerisine girin. Birazcık bu enerjilerden uzaklaşın diyor. Ve beklentilere girmeyin. Sadece kavuşmak istediğiniz hayaliniz buysa eğer kavuşmanıza bir umut var. Sabırla bekleyin dedi canlarım. Evet, ruhtaşlarıma şifa olsun, aldık kabul ettik diyelim. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.